Aman yavru şehirde gengilde kışlamaz. Hele felek galip gelmiş de yavrum hiç peşimi boşlamaz. Gönül kalesine de kullen işlemez, işlemez, işlemez.
Ekonomik kazançlarını tarım ve hayvancılık yaparak elde eden Balışeyh ilçesine bağlı Işıklar Köyü sakinleri, misafirperverlik geleneği ve kültürel zenginliğiyle adeta Anadolu'nun ruhunu yansıtıyor. Vali Mehmet Makas, Akşam Sohbetleri programı kapsamında Kaymakam Ali Kaan Tunçer ve il müdürleri ile birlikte Işıklar Köyü'nü ziyaret etti.
Şikayetinizi bize, memnuniyetinizi dışarıya anlatın. Bu toplantı o toplantıdır arkadaşlar.
Davul zurna ile karşılanan Vali Makas, köy odasında vatandaşlarla bir araya gelerek hem taleplerini dinledi hem de çözüm odaklı bir toplantı gerçekleştirdi. Sohbetin ardından zurna eşliğinde bozlak türküleri seslendirildi. Köy sakinleri Vali Makas'ın gerçekleştirdiği ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirdi. Vatandaşlara hitap eden Vali Mehmet Makas şunları söyledi.
Hepsi okeyleyerek yürüdü. Hüseyin Kahya'dan Allah razı olsun. Yer yurt vermişler Kırık köylüler olarak. 185 köyümüzün biz 15-20 yıllık parkeydi, yoldu, içme suyuydu, bütün problemini bitiririz. Ya bu zamana kadar çalışan arkadaşlarımız çalışmış.
Onun için alttan bayram arifelerinde ve hafta sonları trafiğin yoğun olduğu günlerde çok hayati öneme sahip olan geçit Sayın Valim.
Orayı da temizliyoruz.
Biz zaten ara ara temizliyoruz.
80 kişiye veriyoruz.
Sorunlarımızı dile getirdik. Onlar da bunun sözünü bize verdiler. Allah hepsinden razı olsun.
Toplantı çok güzeldi. Sayın Valimize, bütün yandaki bürokratlara teşekkür ederim. Bizi demiş gelmiş. Biz de bazı dertlerimizi, sorunlarımızı kendisine izah ettik. Allah razı olsun, iyi niyetle karşıladı. Hiçbir yani olumsuz hareket olmadı. Vali Beyimizi ve yanındaki bürokratları ağırladık. Yani el birliğiyle.